b2bNet eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda teklif oluşturmaya ilişkin detayları anlatacağız. Teklif oluşturmak için öncelikle sol taraftaki menüden Teklif Ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede müşteri ünvanı kısmına gelerek teklif oluşturacağımız carimizi seçiyoruz. Bu alana isim yazmaya başladığımızda kayıtlı carilerimizin isimleri otomatik olarak gelecektir. Carimizi seçtikten sonra teklif tarihini ve vade tarihini sağ tarafta bulunan alandan belirleyebiliriz. Yine sağ taraftaki kategori etiket alanından teklif oluşturacağımız müşterimiz için bir etiket seçebiliriz. Eğer henüz etiket oluşturmadıysak yine bu alandan hızlıca yeni bir etiket oluşturabiliriz. Ürün ve hizmet kısmından teklif oluşturacağımız kalemleri seçebilir, miktar ve birim fiyatta değişiklik yapabilir ve sağ tarafta bulunan artı işaretine tıklayarak iskonto uygulayabiliriz. Aşağıda otomatik olarak açılan yeni kutucuğa tıklayarak bir başka ürün seçebilir, yine aynı sırayı kullanarak ürün miktarı, birim fiyat veya diğer seçenekleri kullanarak dilediğimiz değişikliği bu üründe gerçekleştirebiliriz. Sağ altta görüldüğü üzere toplam tutarımız arka planda hızlıca hesaplandı. Bu alanın hemen solundaki teklif açıklaması kısmından ise fiyat teklifimize ilişkin detayları belirtebiliriz. Bunların yanı sıra ara toplama gelerek buradaki fiyat üzerinde indirim yapabilir veya ürünlerin KDV oranlarını her ürün için ayrı ayrı değiştirebiliriz. Eğer hazırda bulunan KDV oranları ihtiyacımızı karşılamıyorsa tanımlamalar ekranına gelerek ürünümüze uygun yeni bir KDV oranı da tanımlayabiliriz. Şimdi kaydet butonuna basalım ve açılan sayfadan neler yapabileceğimizi görelim. Buradan teklif durumunu değiştirebilir veya teklifi paylaş butonuna tıklayarak teklifimizi e-posta ve WhatsApp üzerinden gönderebilir veya PDF olarak indirebiliriz. E-posta seçeneğine tıkladığımızda carimize tanımlı olan e-posta adresi otomatik olarak gelecektir. Ancak bunu değiştirmek veya başka bir e-posta adresi eklemek için buradaki alanı kullanabiliriz. PDF oluştur seçeneğine tıkladığımızda ise hazırladığınız teklife ilişkin tüm detaylar PDF formatında otomatik olarak hazırlanır. Şimdi teklif detay sayfamıza dönelim ve sağ tarafta bulunan alandan teklif durumumuzu kabul edildi olarak değiştirelim. Gördüğünüz üzere teklifimizi kabul edildi olarak işaretlediğimizde faturalandırma seçeneği aktif hale gelecektir. Şimdi cari listemize gelelim ve işlenen teklifin cariye nasıl yansıdığına bir göz atalım. Carimiz 5860 TL borçlu görünüyor. Ancak teklif henüz carimizin hesabına işlenmiş durumda değil. Teklif ekranına geldiğimizde eğer elimizde çok fazla teklif varsa üst kısımda yer alan filtre seçimi alanından tüm teklifleri durumlarına göre ayırabiliriz.
Kabul edilenler diyelim ve filtrele butonuna tıklayarak işlemimize devam edelim. Gördüğünüz gibi kabul edilen teklifler sıralandı. Burada bir parantez açarak filtreleme seçenekleri arasında kategori, etiket veya teklif tarihi gibi çeşitli opsiyonların olduğunu da belirtmekte fayda var. Teklif detayına tıklayalım ve buradaki alandan faturalandır diyelim. Eğer teklifte bir değişiklik yapmak istersek faturalandırma ekranından gerçekleştirebiliriz. Kaydet butonuna bastığımız için teklifimiz faturalandırıldı ve carimizin hareketine işlendi. Cari listemize geri dönelim ve ilgili carimizin hareketlerine bir göz atalım. Gördüğünüz gibi fatura carimize işlendi. Teklif listesine geldiğimizde ise burada seçili teklifin faturalandırıldığını görebiliriz. B2bNet'te teklif oluşturmak ve teklifi faturalandırmak işte bu kadar basit. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.